Baho Reis ailesi yeni videodan selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün yepyeni videoda karşınızdayım gençler. Epeydir beklediğimiz fırtına sezonu sonunda oyuna eklendi. Yine 60 günlük bir sezon olarak karşımıza sunuldu gençler. Oyuna girdiğimizde yaklaşık 323 MB'lık bir güncelleme karşıladı bizi. Yeni Altın Ustası serisi ve Fırtına serisi yok Kristal serisi eklendi biliyorsunuz. Bunların geleceğine 1-2 hafta önce de haberimiz vardı. Zula'yı sık takip edenler zaten bunlardan haberdardı gençler. Yine atlamadan ben yine kasa stoklamıştım. Zula Pass'ta seviye almak için elimde 150 tane kasa bulunuyor. Kefren piramidi ve çok az da Reklam'dan aldığımız Curves kasaları var. Bunlarla fulllemeyi deneyeceğiz. Önce pası inceleyeceğiz. Sonra da açılımla seviye atlamaya çalışacağız. <laughs> Seviye atladığımızda da desteleri alıp ne kadar gidebilirsek, ilerleyebilirsek artık onları alıp sizlere açılım yapacağım gençler. Orta halli yani 15-20 dakikalık bir video olabilir. Açılım ve pas incelemesi severler için iyi seyirler diliyorum reislerim. Pas ekrana geldim, gördüğünüz gibi güzel bir görsel karşılıyor bizi. Satın al diyelim hemen. Ben her zaman 15.000'li öneriyorum. İsteyen tabi 300 yıldızlı 40.000 zarar da alabiliyor ama sezon 60 gün olduğu için zaman olan insanlar çok rahat bir şekilde günde 1-2 saatte pası fullleyebiliyor zaten. 60 gün cidden umarım kısalır gençler. Yani sezon sıkıyor bir yerden sonra 30-40 gün idealdi bence. Pasımızı alalım şöyle hemen. Ödülleri de al diyelim abi. Pasımız geldi mi? <clears throat> Bunları otomatik mi topladı? Bug'a mı girdi? Şunu şöyle yapalım. Bir dakika hemen. Pasa geri dönelim abicim. Tamam, almamış. <clears throat> Bunları en sonunda alacağım. İlk aşamada kristal garantili deste ve altın ustası garantili deste veriyor. Desen garantili değil. İki de yine materyal var. Ben direkt ücretli kısma bakacağım. Ücretsiz az çok tahmin ediyorsunuz zaten. 7. seviyede, yok pardon. 8. seviyede kamuflaj ikili bomba deseni var. Direkt sınırsız veriyor. Sanırım bunu <clears throat> yine güzel düşünülmüş. İkili bomba şu an Zara satılıyor biliyorsunuz. Desenleri. En kötüsü bu işlerinde kamuflaj desen silahlarda falan da vardı. Eski oyuncular bilir. Böyle nadir desen olarak olanlar da görünüyor. Zaten o pek tutulmamıştı. Ondan vermiş olabilir. Yine de teşekkür ederiz. 10. seviyede Seyit Onbaşı spreyi var süresiz. 10 numara güzel düşünülmüş. Buna sonuna kadar saygım var. Bunun üstünden de gidebilir mesela. İnsanın hoşuna gider abi. <clears throat> Bunlar hepsi birer kahramandır. Mekanları cennet olsun abicim. 14'te materyal veriyor yine. Şöyle geçelim reisler. 20'de yine desen var. Kristal garantili deste, yine deste garantili değil. Önemli bir şey pek göremiyorum. Yine eldiven var. Kristal eldiveni. Bu da kasadan çıkıyor biliyorsunuz. Bunlara takıp oynarız. 30'da MPT 76 altın ustası deseni veriyor. Ben bu seriyi çok beğenmiştim videosunu falan gördüğümde. Ve ben main'im MPT zaten izleyen kardeşlerim bilir. Avuklu MPT'yi çok seviyorum ama birinci <clears throat> önceliğim MPT. Bununla gameplay gelir. Elimde kasalarda 30 olması lazım zaten abicim. Bu arada alan herkese hayırlı olsun gençler. Hemen ilerliyorum, yine materyal falan karşılıyor bizi. 40'ta yine kristal garantili deste var. Sanırım 10-10 veriyor yine. 10, her 10'da biri veriyor. Bir kristal garantili deste daha var. Geçtim abicim burada. Önemli bir detay ne var burada? <laughs> Süngü var yine, ejder süngü bıçağı. <clears throat> Kristal garantili deste yine 60'ta. Geçtim abi, yine araya silah falan sıkıştırılmış.
Materyal sanki bir gözüme az geldi hızlı geçtiğim için. 70'te altın ustası garantili kral deste veriyor. Ya deste garantili değil. Altını çizelim. 77'de AWP var. Yine eldiven var. Titan bıçağı var. Bu arada bu videoda 95 olacağım. %90 olacağım. Bu arada bir hayırlı olsun alırız olursak. 80'de yine bir aynı şekilde garantili deste var. 90'da yine garantili deste var. Altın ustasına dönüyor. Yüzde AWP kristal deseni veriyor. Güzel, bununla gameplay hemen bu videoda 100 olması mümkün değil ama çok ciddi yıldızlar gelmesi lazım. 95'te de bıçağı veriyor. Gölge yarım satıyor bu. Biraz incelemiştim. <clears throat> Alien serisi tutulmaz abi. Onu da söyleyelim yine. 106'da 3 günlük MPT var. Yaramaz. 108'e Deagle Reflex Plus üst eklenti. Bu da sayaç Quantum Plus'ın değişik versiyonu biliyorsunuz. Bir hatta Quantum Plus'ı da Deagle'a vermişti bir sezonunda. Altın ustası garantili yine 110'da görüyoruz. Desen garantili ara göremedik. Mama eldiven var. Mama hoşuma gidiyor benim. Jetonları saymıyorum çünkü jeton eski vasfı yok. 119'a yeni sniper 7 günlük Alien S2023 var. Bunu şöyle süresini kasabilirsiniz. 1000 herkes verebilir bence. Artı bastığınızda sürekli yanacağı için en az bir 50-100 gün süre kasarsınız. Bana güvenin o konuda. Full <laughs> tek atmanız için çok şanslı olmanız lazım. O şekilde 1000 zaya kıyıp süresini kasıp artısını basabilirsiniz abi. Sizin bileceğiniz iş. 120'de yine desen garantili yok. Burası biraz tilt olmadım değil. Şu seriden bir tane desen garantili isterdik abi. Sağlık olsun. <clears throat> Sezon alınır. Niye alınır? Yeni iki tane seri var. Oyuncular aynı skinlerle oynamaktan sıkılıyor. Benim puanım 10 üzerinden 7. Materyal olan eskisi bir kızmıyorum çünkü silah basma olayı 2018'i anımsatıyor. Bir ara o kadar kolay basılıyordu ki bilerek detaylı anlatıyorum buraya çünkü yayından da çok soran kardeşim oluyor. Materyal soran kardeşlerim bunları alabilir. Zaten sırf şurada 15.000 tane var. 2 tane falan 2-3 tane silah yakmazsa metasalara basabilir. İncelememiz bu kadar. Sezon markete kısa bir göz atalım. Buraya bir şey eklenmiş mi abicim? Burada şu an bir değişiklik göremiyorum ben. Bura pek de benim takıldığım bir nokta değil zaten. Şimdi kasa açımına geçelim reislerim. Gençler geldik 141 tane kasacığımıza. Keops açmak istiyorum ben önce. Bakın levele kaç kalmış? Ben onu hemen göstereyim. %74 yılan daha da geçen gün 85-90'dır. Bu yine değişmiş. Sağlık olsun. Çok az XP lazım gençler. 18 yıldız çok güzel ilk kasamızdan. 25.000 XP geldi abicim. 25.000 Zula parası. Başlangıçta 100.000 ZP'miz vardı. 10 yıldız güzel. Yıldızdan devam edelim abi. Normalde hiç istemiyoruz biliyorsunuz. 50.000 ZP. 1000 materyal. Allah şu materyalden <laughs> düşmanlarıma dair korusun. Zula Pass kasasını da açalım. 7500. Mikarinos'u da açtım. Maboş bir günlük şey attı. Şimdi bunların hepsini burada seri bir şekilde patlatacağım abi. 5000 XP. Bana şu anlık taban olarak 30'a getirse yine yeter. Bu kasalar beni korkutmuyor değil. 12 yıldız güzel baboş. 12 yıldız devam et bebeğim böyle. Ay senin bebeğine <laughs> 250 materyal attı. 5000 ZP. 100 materyal. 7500 XP. Aman materyaller gidin başımdan.
<clears throat> Yıldız ver çocuğum, yıldız ver. Yıldızlarımız kaymasın lütfen. 9 yıldız, aferin. 5000 XP. Şu an tahminen 7 levele falan geldik. Daha kontratları falan da duruyor bunun. Bugün zaten yayında yayın açmayı düşünüyorum, bir aksilik olmazsa. Pas alan alamayan herkesi bekleriz gençler. Sonuçta ücretsiz de çok kötü değil. Ya da oradan bir şeyler de oluyor. Materyali falan yine veriliyor oradan. Amaç beraber bir şeyler yapmak gençler. Bayağı dolu dolu kasarız. Kasalardan 30 yapamazsam zaten kontratlardan her türlü yapacağım. Bir 12 yıldız daha yakaladık. Bir tane daha attı. Devam et oğlum böyle. 10.000 XP abi. 7500 ZP. ZP'yi de 500.000 yap. 7 yıldız. 5000 XP. Bu benim levelde bir anormallik var yalnız. Vallahi bir şeyler olmuş. 200.000 XP lazımdı sadece bana. Daha geçen yayında saymıştık. 25.000 XP. 150 materyal. 5 yıldız olsun. Yıldız yıldızdır. İçinde materyal olmasa banko 50'ye kadar götürür ama işte materyal olay olduğu için aha 40 attı adamsın. Ondan dolayı pek emin olamıyorum ben bu kasadan. 100 materyal. 500 materyal. 5000 XP. 7500 XP. 150 materyal hocam. 9 yıldız. Hadi bize 9 doğurtturtma. 40 yıldız. Maşallah hocam maşallah. 7 yıldız. Barakallah. 10.000 ZP. 7500 XP. 5 yıldız. <clears throat> Daha 86 kasa var reislerim. İyi gidiyoruz iyi. Aha bir 30 daha. Oğlum helal lan, bugün bana çalışıyorsun ha. 1000 materyal. Ver şöyle bir 50 de. Vallahi bak seni bir daha alırım verirsen. <clears throat> 7500 XP attı. Benim ses kartına bir sorun yaşadım. Hemen devam edelim. Allah'tan kaydım ki şu an hemen baktım, korkmadım değil. Arada sesim giderse kusura bakmayın. 30 yıldız geldi. Çok güzel. Setup kullandığım setup var biliyorsunuz. Şarjı koymayı unutmuşum. <laughs> Biraz sıkıntı yaşadım valla. Ödüm koptu açılıp gitti diye. Allah'tan orada bir problem yok. 7 yıldız. Çok seri açayım gençler şunu. 7500 ZP. Daha da 70 tane kasa var. 7500 ZP ama yıldız istediğimiz gibi gidiyor. Bir 12 tane daha aldık hocam. 10.000 ZP. 400.000 ZP yaptı bu kasa. Biraz çalıştı bize bugün ha. 5 yıldız her yerden veriyor abi. XP falan minik minik atsa da veriyor bir şeyler valla. 5000 ZP. Lan 1 milyon yaparsan yok yapmaz da. Bir 250 bine bakar gerçi. 9 yıldız. 20 yıldız. Helal lan sana. 100 materyal. 30 olmuşuzdur. Çünkü 30 yıldız, 40 yıldız 3-4 kez çıkarttık hocam. 5 yıldız. 5000 XP. 7 yıldız. Bir taraftan aklım şu an ister istemez şeye takıldı, ses kartına, kusura bakmayın. Lan nasıl unutmuşuz şarja takmayı, insanlık hali. 7 yıldız. 10.000 ZP.
Bir 500 materyal daha attı abi. 5000 ZP. 10.000 ZP. 150 materyal. Son 42 kasa 7 yıldız. 250 materyal. 100 materyal. Hadi hocam. 200 materyal. Aa, full materyale dönmeye başladı ama 5000 ZP. İyi ZP ben bu kadar vallahi beklemiyordum abi. Kasa sayımız çoktu ama KF'den cidden beklemiyordum ben. O 100.000 XP attı. Bundan gelmesi güzel. Demek ki bu benim XP yine bir şeyler oldu gençler. Vallahi eminim 250.000 XP lazım olduğuna. Çoktan 250.000'i çıkarttık bile. Abi kaç olduk acaba pasta? 100.000 ZP geldi. Lan Kefren helal lan sana. 100.000 XP 100.000 ZP falan. 50.000 ZP. Vallahi bugün kasa bana çalıştı. Hakkını yemem ben. Spi sınırsız atmadı anasını satayım. Onda peşine bir M4 atıyormuş. Aha bir 50.000. Oğlum harbi 1 milyona gidiyor ha. 9 yıldız. 7500 XP. 100 materyal. 7500 XP. 5000 ZP. Abi müthiş çıkarttık ha. Vallahi müthiş çıkarttık. 750 beni ben bu kasanın hayal bile etmezdim ya. 140 kasa da çok bir kasa değil. Ben oranla az çok bildiğim için helal olsun dayı oğlu, ne diyeyim. 7 yıldız. Ses kartım bir daha çıktı. 2-3 kez söyledim ama kusura bakmayın, cidden deli oldum bir taraftan. Çaktırmamaya çalışmam ama yabancı değilsiniz abi. 44'e kadar getirmişiz. Arada böyle aksilikler olabiliyor. Bir tane kristal garantili desteği aldım. Önemli şeyler alacağım ben buradan. 44 fena değil yine abi. Aha ben desenimi aldım. Bugün yayında görüşürüz baboşlar. Yarın da bunun gameplay'i gelecek. Bugün çekip yarın paylaşabilirim. Çünkü bu aralar biraz sıkıntıdayız gençler. Her zaman müsait olamıyorum falan, deste alamadık aga. Bu ne oldu böyle? Toplam 4 tane mi deste aldık şimdi? Buna çantadan bakacağım sesini almak için. Bombişimi de alayım ben. Efsaneymiş bu arada bombada. Hemen şöyle bir daha bir geçeyim abi. Gözden kaçmış olabilir. Var mı bakalım. Anahtarlık falan varmış. O önemli değil. Kefren kasasına teşekkür ediyorum bu arada. Altın ustası destesi burada. Kristal nerede abi? Buradan bulabilirsen şimdi bunu. Kristal neredesin oğlum? Kristal neredesin? Aha gördüm gençler. Hemen patlattım. Ver oradan bize bir AUK 3. Groza'ya kristal desen aldık. Güzel. Bunda lazer falan da atabilir galiba. Direkt desen mi atıyor bilmem, eklentileri var mı?
AUK 3 adamsın oğlum. Bunun da gameplay gelecek hocam. Bunun da gelecek, rahat olun. Ver bir kar 98 bebeğim oradan. Leon 1 de olur. Heh. <laughs> O zaman valla AUK'la Groza'yı cidden iyi aldık, şakaya vuruyordum. Kristal ön eklenti alev değiştirici hatta M4'e. En çok istediğim şey Kar 98'e altın ustası desen kardeşim. Lütfen herkes huzurunda bunu bana verir misin? Rica ediyorum kardeşim. İki elitimiz var. Heh, hayaller. <laughs> Sağlık olsun aga. Altın ustası kill sayacı M93'a verdi. Keşke desen yakalasaydık ama desen garanti olmaması da üzücü biraz. Gençler açılımız bu kadardı. Bir de MPT siyah siha atmış. Buna dilim dönmüyor bir şekilde. Daha yolun başındayız. 44 leveliz daha, bu desenleri tekrar yayında falan da açarız bugün. Ama ben o Kar 98'i bir şekilde alacağım gençler. Buraya kadar teşekkür ediyorum. Bazı aksilikler yaşadık. Canımız sağ olsun. Arada hatta 3-4 kere çıktı kaydı, kaç kere durdurdum Allah biliyor. Umarım kayıtlarımda sorun yoktur. Yetiştirip paylaşacağım inşallah gençler. Zaten izleyeceksiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Tekrardan Zula Pass alanlara hayırlı olsun reislerim. Hadi eyvallah.